Yağışlar acaba devam edecek mi? Yeni bir risk var mı? Gökşin Deniz Ankara'da Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nde bizi bekliyor.
Can Okanar, yaz yağmurları şiddetini oldukça arttırdı. Dün de izledik, birçok noktada hayatı durma noktasına getirdi. Peki risk devam ediyor mu? Hem bugün hem de hafta sonunu nasıl geçirecek Türkiye? Son durumu ve uyarıları konuğumuzdan alacağız. Hava tahmin uzmanı Levent Yalçın konuğumuz olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler Gökşin Hanım, siz de hoş geldiniz.
Levent Bey, son durumdan başlayalım dilerseniz. Hala devam eden yerler var, yağış alan yerler. Riskli olan bölge var mı bugün için?
Evet, dün akşam üzeri yaptığımız bir uyarımız vardı. Uyarının alanı da oldukça genişti. Trakya'nın kuzeyinden başlamak üzere İstanbul'da içine alacak şekilde Batı Karadeniz'in hemen iç kesimlerine kadar, Karabük, Kastamonu çevrelerine kadar uzanan bir kıyı bandında uyarı vermiştik. Uyarımız da etkisini gösterdi. Ankara çevrelerine de dahil etmiştik uyarımıza. İstanbul'da 80 milimetrelere kadar yağış aldığımız yerler oldu ama bu yağışın öyle bir karakteri vardır ki aynı yağış İstanbul'un bazı ilçelerinde de Sarıyer'de mesela 8 milimetre yağış bıraktı. Dolayısıyla denetlenmesi ve takibi güç bir sistem. Yağış için verdiğimiz uyarı bugün de geçerliliğini sürdürüyor. Halihazırda Marmara'da ve Batı Karadeniz'de yağışlar alıyoruz. Henüz İç Anadolu'nun kuzeybatısına doğru, yani Ankara merkeze doğru gelmiş değil.
Evet, bugün risk bölgesine Ankara'da eklendi sanıyorum. Biz saat aralığı verebiliyor muyuz şu saatler arasında en çok kuvvetli yağışı bekliyoruz şeklinde?
Evet, kullandığımız radar teknolojisi ve değerlendirmesi sayesinde periyot yaklaştıkça artık saat aralığı verebilecek durumdayız. Ankara için de bugün 15'ten sonra, yani öğleden sonra 3'ten sonra yaklaşık 7 gibi akşam gün batımına kadarki periyotta yağışın etkili olmasını bekliyoruz. Ama bahsettiğimiz üzere dünkü uyarının da devam niteliğinde Batı Karadeniz'de Düzce, Bolu, Bartın, Zonguldak, Sakarya, Kocaeli ve İstanbul merkez olmak üzere yağışın etkili olmasını bekliyoruz.
Peki dünkü şiddetiyle mi yoksa biraz daha azalma olacak mı yağışlarda?
Yağış miktarı dediğim gibi tutarsızlık gösterebilir ama şiddetli olacağını düşünüyoruz. Kuvvetli diye tarif ediyoruz ama dün uçuşları engelleyecek şekilde kuvvetli rüzgarımız vardı. Rüzgarın biraz daha düne göre sakin geçmesini, dolayısıyla uçuşları biraz daha az etkilemesi tahminlerimiz arasında. Yine bu yağışın karakteristiği doğrultusunda dikey hareketler çok olduğundan dolayı yağışın hemen öncesinde ve sonrasında kısa süreli hamle şeklinde rüzgarlar alabiliriz. Bu konuda da yine ilgilileri uyarmakta fayda var.
Peki hafta sonuna bakacak olursak bugün böyle geçecek. Peki aslında hafta sonuna geçmeden bugün için Ankara ve İstanbul dışında İzmir'de dün oldukça fazla yağış aldı. Bugün İzmir için risk var mı? Ondan bahsedelim.
Yağışlı hava kütlesi kendisini iç ve doğu kesimlere doğru kaydırıyor diyebiliriz. Bugün tabii etkisini sürdürecek ama İzmir'de bugün yağış beklemiyoruz, olmayacak artık. Ama bulutluluğunu görüyoruz. Parçalı bulutlu bir hava hakim İzmir için. Yağışlı hava Kütlesi Ankara'yı akşam saatlerinde terk ediyor ama İstanbul'u da gece saatlerinden sonra terk etmiş olacak. Ancak Batı Karadeniz'deki özellikle Bolu, Düzce çevrelerinde Sakarya'yı da dahil edelim, etkisini sürdürecek. Tabii bu ne anlama geliyor? İstanbul'u iç ve doğu kesimlere bağlayan karayolu güzergahın hemen üzerinde olduğu için yine bir uyarı niteliği taşıyor. Bu arada uyarılardan bahsetmişken mgm.gov.tr adresinde uyarılar bölümümüzde güncel uyarıları vatandaşlarımız takip edebilirler. İnternet erişimi artık çok yaygınlaştı. Bize telefonla da ulaşıyorlar ama bunu da hatırlatmak istedim.
Bunu da hatırlatalım. Peki hafta sonuna bakacak olursak hafta sonu nasıl bir hava bekliyor Türkiye genelini?
Hafta sonu da haritamızda yeşil alanda görüleceği üzere yine Marmara'nın iç ve doğu kesimleri, Batı Karadeniz'in hemen tamamı, İç Anadolu'nun batısında ve Ege'nin de iç kesimlerinde, Kütahya, Afyonkarahisar çevrelerinde yağış bekliyoruz. Kısa süreli ve yerel olmak üzere Toroslar bölgesinde, Adana, Osmaniye'nin yüksek kesimlerinde yağış bekliyoruz. Yine Doğu Karadeniz'in de Trabzon'dan Artvin'e, Ardahan'a kadar uzanan kıyı bandında cumartesi günü yağış bekliyoruz. Bugünkü kuvvetli yağışın etkisini Sakarya, Bolu, Düzce, Zonguldak, Karabük çevrelerinde de yarın da etkili olmasını tahminlerimiz arasında. Ama İstanbul ve çevresi, Ankara'yı ve İstanbul'u merak ediyor çoğunluk dinleyicilerimiz. Ankara ve İstanbul'da yağış şiddetini cumartesi günü azaltmış olacak.
Çok teşekkür ederiz Levent Bey. Hava tahmin uzmanı Levent Yalçın'dı konuğumuz. Son durumu aldık. Özetleyecek olursak rüzgar etkisini yitirdi ciddi anlamda ancak yağmur hafta sonunda bir kısım bölgelerde devam edecek. Ancak yeni hafta itibariyle yağmur da yurdu terk edecek gibi görünüyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Can Okanar.
Gökşin Deniz Ankara'da meteorolojiden son bilgileri paylaştı bizlerle. Sağlık.